Başkent Postası'nın değerli izleyenleri, bugün Gazze'deyiz. Gazze'de değerli bir abimiz var, Enver Ataullah. Kendisini ekranlardan tanıyorsunuz. Gazze'de olan gelişmeleri bize e, an itibariyle anlatıyor. E, ekranlarda sürekli ondan bilgi alıyoruz. Değerli bir abimiz, e, Gazze'deki bu hazin duruma hemen bir geçelim, fazla beklemeyelim çünkü diğer yayınlara da katılacak. Enver abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diyorum. Efendim e, yayının başında arasında da söyledim. E, şimdi e, hepimiz aynı Allah'a inanıyoruz. Hristiyanlar, Müslümanlar, Yahudiler. Yani şöyle bir şey aklıma geliyor. Bu kadar katliam yapan e, bir millet hangi Allah'a inanıyor? Farklı bir Allah'ları mı var efendim? Yani e, a, e, yani Allah'ın affına sığınarak soruyorum bunu size.
Yani şimdi sen e, bir inanç meselesi sordun gerçekten ve e, ben din adamı değilim ama yine de bu e, şeyden biraz e, e, konuşabilirim. E, İblis de e, Allah'a inanıyor. Ama kibirli olarak Adem'e secde etmemiştir. Onlar da Allah'a inandılar ama onlar o gerçekten zeki insanlar Allah'a karşı çıktılar. Allah-u Teala onlara bir emir vermiştir. Bir e, e, izbahu bakara, bir e, inek kesin. Hangi inek, hangi inek bilmem ne işte böyle. Ondan sonra Hazreti Musa zamanında e, bize bir tanrı yap dediler. E, orada bir Samiri var. Onlara bir boğa yapmış. Ona, ona da inanmışlar. Onlar yani e, her zaman maalesef onlar yüzlerce peygamber de öldürmüşler. Onlar e, gerçek Allah, e, onların inançları e, gerçek inanç değildir. Onlar çok kibirli insanlar ve onlar zannediyorlar ki falan, neden ben iblis ile başladım? Çünkü onlar e, e, zannediyorlar ki onlar üst seviyede, diğer insanlar alçak seviyede. Ve bazı insanlar onların inancında insan değil hayvandır. Ve açık ve net bir şekilde İsrail'in savunma bakanı demiş ki biz hayvan insanlar insanlarla ilgileniyoruz ve bu kapsam altında biz davranıyoruz. Kimi kastediyor bu insanları? Tüm Müslümanları. Tüm Müslümanları böyle kastediyor. Onların inancında bu böyledir. Bunun için onlar gerçekten Allah'a inanmıyorlar.
Gerçekten Allah'a inanmıyorlar. Yoksa bu şekilde aslında onlar Allah'a inanmazlarsa da bile, onların içinde insanlık varsa bile bu kadar katliam yapmazdılar. Bu kadar zulüm yapmazdılar. Ama onlar gerçek inancı, yani inançlı insan değil. Bunlar çok kibirli insanlar ve bu şekilde bu kapsam altında davran, davranıyorlar. Tüm insanlar onlara hizmetler için yaratılmış diyorlar. Bu gerçek değildir. Onların inancı böyle.
Yani şu an beş yüzün
Bizim tecrübemiz bu konuda çok, çok uzun bir tecrübemiz var bu konuda. Çünkü bunu, biz onları görüyoruz bu şekilde.
Enver,
Bazen iyi davranıyorlar onlar. Tamam mı? Onlar korktukları, korktukları için veya menfaatleri için iyi davranıyorlar. Yoksa onlar diğer insanlarla asla ve asla iyi davranmayı düşünmüyorlar. Ve tarihte onu tarihi iyice okuyun lütfen. Osmanlı döneminde, İspanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Hollanda'da, Almanya'da binlerce problem yarattılar. Ve orada iki yüz sene evvel, üç sene, üç yüz sene evvel İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, Hollanda'da halk orada gösteri yapıyordu ve oradaki e, e, yönetimler, yönetimcilere e, bağırarak söylüyorlar, bu pislik vatanımızdan çıkartın. Öyle diyordular. Ama maalesef biz Müslüman olarak biz gaflet içine girdik ve onlar beraber hem bizim buradaki kaynaklarımızı e, çalmak için ve hem de onlardan kurtulmak için İsrail devleti kurdular. Yani sen bir soru sordun ki yarım saat değil, yarım gün değil, yarım ay değil, bir sene daha anlatsak yani ancak e, anlatabiliriz. Bu konu çok uzun. E, bu bir inanç meselesi e, ve onlar gerçekten e, onların inancı gerçek bir inanç değildir.
Enver abi bildiğim kadarıyla beş yüzün üzerinde şehit çocuk var değil mi? Ee, ben yanlış anlamıyorsam. beş yüz, beş yüz çocuk e, vefat etti değil mi?
Tabii şimdi bin beş yüzden fazla kastediyorsan yaklaşık şu anda sekiz yüz elli şehit çocuğumuz var.
Çocuk değil mi? sekiz yüz elli. Peki bu, bu bunlar bunlar o bunlar o çocukların kanıyla öbür dünyada nasıl hesap verecekler?
Çocuk sekiz yüz elli bir bine yaklaşıyor. Bine yaklaşıyor.
Enver abi. Yani öbür dünyaya inanan bir dinin mensupları olarak.
Vallahi bilmiyorum ama yani kusura bakmayın, çok sert bir cevap vereceğim. Ee, şimdi onlar hesap verecekler. Ve dinimizde leyse ba'del kufri zenb, yani e, kafir olduktan sonra e, daha fazla bir suç yoktur. Ama maalesef iki milyar Müslüman bu katliamları seyrederek bu suçta onlar da ortak, onlar da hesap verecekler. Siz de hesap vereceksiniz. Herkes hesap verecek. Elinden geldiği yapmadıkça.
Herkes ortaktır. Yani bugün yapması, yap, yapabileceği şey yarına ertelenirse o da suçludur. Çünkü bir doktor acil servisle çalıştığında ve, ve bir insan yaralı geldiği zaman ona, tamam o kendisi öldürmemiş ama tamam beş dakika sonra on dakika sonra görürüm derse ve bu yaralı ölürse bu doktor da suçludur ve kendisi öldürmüş gibi olacak, suçludur. Yani maalesef İslam ümmeti şimdiye kadar e, yapılması gereken e, adımlar iyi bir şekilde atmamıştır. Ve ben özellikle bu konuda e, hükümetler hakkında konuşuyorum ve halk hükümete baskı yapması lazım. E, çünkü gerçekten şimdi Amerika Birleşik Devletleri ikinci günden itibaren İsrail'e sekiz milyar dolarlık yardım göndermiştir. Toplamış değil, göndermiştir. Tonlarca silah göndermiştir. Şimdi maalesef ümmetimiz ne kadar bir devlet, bir milyon, bir dernek, bir vakıf bilmem ne, bir milyon, bir üç milyon, iki milyon toplamışlar. Bir iki uçak gönderilecek, üç uçak gönderilecek, bir gemi gönderilecek. Ee, buradan, oradan, şuradan. Ama maalesef şimdiye kadar bize tek bir dolar gelmemiştir. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bazı devletler Türkiye başta olmak üzere yardım gönderdi ama şimdiye kadar onlar Mısır'dalar ve yardımlar buraya gelmedi ve İsrail'den izin alıyor. İzin bekliyor. Yazıklar olsun İslam ümmetine. Bize yardım göndermek için İsrail'den izin bekliyor. Yazıklar olsun. Maalesef. Yani ben açık ve net bir şekilde konuşmak istiyorum. Biz gereken şeyleri yap, yapmalıyız. Abiciğim ben bizim için yapmayın diyorum. Sizin için yapın. Allah rızası için yapın. Çünkü bu savaşta mağlup kalırsak, onlar galip gelirlerse inanın Müslümanlar elli seneye kadar kafasını kaldırmayacaklar. Ve inanın biz ümmetin onurunu savunuyoruz. Biz sadece Filistin için değil. Ve biz isteseydik onlar birkaç sene evvel milyarlarca dolar alın ve mücadele etmeyin dediler. Bu teklifte de bulundular. Biz kabul etmedik. Ha, İkinci Sultan Abdülhamid gibiyiz. O da kabul etmemiştir. Biz de kabul etmeyiz. Çünkü biz hakkı savunuyoruz. Allah'a inanıyoruz. Allah'a güveniyoruz. Bu dünya fani. Yani bir insan da ölecek, sonu da ölecek. Deprem de olacak. Trafik kazası ölecek. E, trafik kazasıyla ölecek. Sel de ölecek. Hastalıkla ölecek. Ama nihayette ölecek. Biz, bize yani ne mutlu, ne mutluyuz biz. Biz şehit olarak ölüyoruz. Daha ne istiyoruz ki? Ne istiyoruz daha? En güzel ölüm, en güzel topraklarda bize Allah-u Teala yazdı.
Ama siz de imtihandasınız, sınavdasınız.
Enver abi bir de
Bu sınavdan lütfen başarısız çıkmayın. Lütfen, çünkü biz sizi çok seviyoruz. Bizi çok seviyoruz, inanın. Biz ve özellikle Türk halkı için ben konuşuyorum. Osmanlı İmparatorluğu zamanında Gazze'den ve Gazze'yi ziyaret etmiş Türk kardeşlerimiz onu gördüler. Gazze şehrinde on beş bin şehit verilmiştir. İngiliz'e karşı savaş, savaştık hamdolsun. Şu anda Çanakkale'de siz oraya gidin, ziyaret edin. Orada şehitlerimiz var. Aralarında altı Gazze'li şehidimiz var. Filistin ve Türkiye tek yürektir. Siz de iki bin on yılında Mavi Marmara'da on şehit verdiniz. Filistin ve Türkiye her zaman tek yürektir. Geç kalmayın. Geç kalmayın. Bugün aç insan e, yemek verilmeli. Yarın verirseniz ölmüş olabilir.
şu an zaten gıda yardımı da gelmiyor oraya. Su da yok. Nasıl yaşıyorsunuz? Nasıl hayatınızı idame ettiriyorsunuz orada Enver abi?
Aa, bu soru gerçekten gıda çok önemli. Ama ondan daha önemli bir şey var. İnsanlık daha önemli.
Evet. Evet.
Güvenlik daha, daha önemli. Biz özgürlüğümüzü istiyoruz. Ondan sonra biz dünyaya yardım dağıtacağız Allah'ın izniyle. Yardım göndereceğiz. Ama biz kuşatma altındayız, işgal altındayız. Şimdi bir sürü insan, ben sadece şu anda hayat nasıl geçiyor Gazze'de? Tabii ki Gazze'de savaş e, ani bir şekilde geldi. Hiç kimsenin haberi yoktur. Ama biz geleneksel, çünkü biz bin dokuz yüz kırk sekiz senesinden beri işgal altında kalıyoruz ve her zaman savaş olabilir. Genelde evlerde un bulunabilir. Zeytin, zeytinyağı, e, bazı kuru e, böyle fasulye, mercimek bilmem ne işte böyle genelde ay başında alıyoruz. Ay, bir aylık, iki aylık yetebilir. Genelde şey yapıyoruz yani evlerde. Çünkü tecrübemiz var yani bu konuda. E, her an her şey değişebilir. E, marketlerde de e, malzemeler de vardır, gıdalar da vardır. E, ondan alıyoruz. Ama şimdiye kadar dışarıdan cumartesi günden itibaren e, hiçbir gıda gelmedi. Tabii ki burada bir şeyler de yetiştiriyoruz.
Evet.
Burada e, sebze olarak domates, salatalık, patates burada e, üretiliyor hamdolsun. Soğan e, or, burada da var. E, tavuk e, üretiliyor. Bu e, şeyler gerçekten e, şimdiye kadar üretiliyor. Bundan geçiniyoruz. Ama nasıl geçiniyoruz? Ben yani örnek olarak verme, örnek vermek istiyorum. Benim kızım var. Lise son sınıfta. Bu son yedide, son yedi günde en az beş altı kilo vermiştir. Dün kahvaltı yapmıştık beraber ailece. Bu e, bugün öğlene kadar hiç kimse bir şey yemedi. Yemedi.
E, canımız istemiyor yemek. Ve yediğimiz zaman sadece canlı kalmak için yiyoruz. E, maalesef gerçekten e, nasıl yani ne diyeyim, zehir gibi yiyoruz. Atıştırıyoruz bu kadar yani. E, çocuklar hariç herkes bir gün, iki gün, üç gün gıdasız yaşayabilir.
Evet.
Size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir sene evvel e, bir Filistinli e, e, esir idi. E, hapishane İsra- İsrail'deki bulunan hapishanede yaş- yaşıyordu. E, açlık grevi yaptı. yüz yirmi günlük bir açlık grevi yaptı. Ondan sonra şehit oldu. Bir insan, özellikle olgun insanlar, bir gün, iki gün, bir hafta, iki hafta gıdasız yaşayabilir. Su içerse yeter.
Evet.
Ama bu e, sürekli bir, bu sürekli bir şey, sağlıklı bir şey değildir.
Ama su, su da yok değil mi? Şu an su.
Sürekli olmaz, olamaz, mümkün değil. Ama gıdasız bu süreci geçirebiliriz. Ama siz geç kalmayın, bir daha sesleniyorum size. Geç kalmayın. E, çünkü geç kaldığınız zaman siz de onlarla beraber suçlu olacaksınız. Bu ortak, bu suçta onların ortağı olacaksınız. Çünkü bir adam, siz hakkı batılı biliyorsunuz. Onlar her zaman maalesef bize karşı çıkıyorlar. İslam'a karşı, insanlığa karşı çıkıyorlar. Onlar diğer insanları sevmiyorlar.
Evet.
Ve onları tarih, tarihi okursak gerçekten Almanya'nın tarihi, İngiltere'nin tarihi, Yahudiler de oradaki yaşayanlar, İngiltere, Almanya, Fransa.
Şimdi Amerika
Peki neden onlar şimdi onları destekliyor? Çünkü onlar iş, onların aralarında işbirliği var. Burada, buradan Orta Doğu'dan tüm dünyanın tüm kaynakları, enerji kaynakları, bütün e, ziraat kaynakları buradan oraya götürmek istiyorlar. Siz düşünün, Avrupa, Avrupa'nın kaynakları yok. Nereden alıyor? Orta Doğu'dan ve Afrika'dan alıyor.
sömürüyor.
Maalesef. Gerçek, evet.
Sömürüyor.
Doğrudur.
Evet. Peki e, Amerika oraya savaş gemisi gönderdi. İngiltere de ardından gönderdi. Oraya bir ablukaya alındı. Şu anda denizden size yardım ulaşma şansı yok. Sadece Mısır'dan e, gelme ihtimali var. Onda İsrail'den izin alarak alabileceksiniz. Peki yani bu, bu kadar ablukaya alınmış bir durumda herhangi bir ülkenin oraya gelmesi demek e, ikinci bir savaşa neden olmaya yol açıyor diye düşünüyorum. Bunu, bunu göze alabilecek bir ülke var mı şu anda mevcut durumda? Yani size, size evet size ulaşabilecek bir devlet, göze alabilecek, savaşı göze alarak oraya size yardıma gelebilecek bir devlet var mı şu anda sizin tahmin ettiğiniz?
Duydunuz mu? Du- Temenni ediyoruz.
Temenni ediyoruz.
Yani bu konuda gerçekten ben e, cevap versem e, birkaç kişi üzülebilir. Ve bunun için bir kusura bakmayın, bu sorunun cevabını vermeyeceğim. Ama e, temenni ediyoruz.
Evet.
En azından illaki silahla değil, birkaç yol ile İsrail'e baskı yapılabilir.
Anladım. Yani bu, bu minvalde hareket edilerek e, oraya yardımların gelmesi ve savaşın durdurulmasıyla alakalı devletlerin e, bir şekilde e, işbirliği içerisinde olması lazım diye düşünüyorsunuz, değil mi?
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
E, Türkiye burada,
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Ama maalesef bazı devletlerden ümit kestik. Yani mesela Birleşik Arap Emirlikleri üç gün, üç gün önce İsrail'e, parantez içinde İsrail diyorum, gönüllü bir ekip göndermiş. Neden? Oradaki hastanelerde çalışmak için. Ne biçim Arap onlar? Bazı Arap ülkeleri, bazı İslam ülkeleri e, İsrail ile işbirliği yaparak bizi arkadan vuruyorlar. Maalesef. Bazı ülkeler e, birlik beraberlik içinde olmadığımız için bir şey yapamam diyor. Bazı ülkeler daha e, şey yapacağız ama geciktiriyorlar. Yani sekiz günden sonra hareket etmeye başladılar. Bu gerçekten bizi biraz yani üzüyor ve eziyor.
evet. Peki İsrail'in bir e, açıklaması vardı. İşte o güvenli olan bölgelere geçin e, Gazze'de biz <laughs> bomba yağdıracağız diye. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz? Giden oldu mu? Kuzey tarafı değil mi bildiğim kadarıyla? Kuzey tarafına gidecektiniz değil mi?
Kuzey tarafından güney tarafına doğru.
Ya kuzey tarafından güney tarafına gidecektiniz.
Dünden beri konuşuluyor.
Evet. Evet.
Dünden beri konuşuluyor bu şey.
Evet.
Asla ve asla bu böyle bir şey olmaz. Olamaz. Transfer meselesi bitti. Bu artık bir daha mülteci yaşamak istemiyoruz. Açık bir şekilde söylüyoruz. Biz kendi vatanımızda yaşamak istiyoruz. Bu açık ve net bir şekilde söylüyorum.
Kimse ayrılmıyor. Kimseye ayrılmıyor değil mi yerinden?
Bir, yani yüzde beş, yüzde on ayrılmıştır.
Şu anda mevcut durumda.
Korkudan ayrılmıştır.
Evet.
Yani burada bir milyon yüz bin kişi var. Yaklaşık yüz bin kişi, elli bin kişi, yetmiş beş bin kişi hareket etmiştir. Onların akrabaları da var güneyde. Oraya gitmişler. Bazıları sokakta e, geceyi geçirdiler. Ve dün de gördüğünüz gibi onlar hareket ettikten sonra onları da vurdular. Onlara güvenilmez.
Evet. Peki şu anda mevcut
Yüzlerce bakın. Yaklaşık yüz elli kişi, yarısı ya, ölü şehit, yani yarısı yaralı olarak hastaneye geldi. Geldikleri zaman ben hastanedeydim. Onları kendi gözümle gördüm.
Evet. Peki şu an mevcut durumda oradaki durum nedir? E, son e, ayrıntıları biraz sizden dinleyebilir miyiz? E, bombalamayla alakalı bugün gün içerisinde bir artış oldu mu ya da e, ne gibi bir hareketlilik var?
Ben iki cümleyle, çünkü başka yayına gireceğim. İki cümleyle söylemek istiyorum bunu.
Tamam.
Buradaki durum yaşanır anlatılmaz. Buradaki acı yaşanır anlatılmaz. Ve nereden başlay- başlayacağım, nereden biteceğim ben bilemiyorum. Sadece ben e, dört e, nokta söyleyeceğim. Bir, hastaneler sağlık sağlık hizmetleri için e, ve, ve e, sağlık e, hizmetleri vermek için inşa edilmiştir. Dün Şifa Hastanesi, Hastanesi'ne sığınmış insanların sayısı otuz beş bine ulaşmıştır. Ve orada çok kalabalık var. Demek ki bu insanlar tabii ki maalesef kimi doktor, kimi mühendis, kimi profesör, kimi işçi, kimi çiftçi, kimi e, zengin, kimi fakir, kimi iş adamı, kimi avukat. Orada yerde yattılar, yerde yattılar. Düşünebiliyor musunuz? Ne tuvaletler var onlar için, çünkü hep yollarda ve bahçede yattılar.
Evet.
Ne tuvalet var, ne su var, ne yemek var. Korkudan oraya sığındılar. İki, hastanelerde e, hastaneler e, ölü ve yaralı ile dolu. Şu anda yatak sayısı onlara yetmiyor ve yaraların e, çoğu tedavilerini yerde görüyor ve ilaçlarda eksik oranı yüzde doksan beşe ulaşmıştır. İlaçlarda, tıbbi malzemelerde, tıbbi cihazlarda ve doktorlar çok yorgun oldular. sekiz gündür gece gündüz çalışıyorlar. O e, üç, dün yaklaşık yüz şehidimiz, dünden beri yüz şehidimiz defnedemedik.
Evet.
Neden? Çünkü e, Gazze'nin en e, e, ana mazarı onların tarafından kapatılmıştır. Oraya gidemeyiz. E, ve başka bir mazar e, yedek olarak açıldı. O da doldu. Ve başka bir yer bulamıyoruz. Şimdiye kadar onları defnedemiyoruz. Gerçekten durum o kadar zor. Dört. Bir gazeteci var. Onun adı e, Ali Cadallah. E, işteyken, hastanedeyken çalışıyordu gazeteci olarak. Evi bombalandı. Babası, kardeşleri tamamıyla hepsini annesi hariç şehit oldular. Onları kendi elinde defnetti ve cenaze e, onunla beraber, yani babası onun arabasıyla almıştır. Ambulans arabasıyla veya ölü arabasıyla alamadı. Çünkü gerçekten durum o kadar zor ki o sosyal medyada onun videosunu gösteriliyor. Bu acı yaşanır anlatılmaz. Bu söylediğim acılar kolay kolay duyabilirsiniz. Ama biz onları yaşıyoruz. Bunları ağlayarak görüyoruz. Ondan sonra yani şimdi medyada e, gözyaşlarımızı gö- göstermemek için e, güçlü bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz. Ama gerçekten içimiz kan akıyor. İçimiz kan akıyor.
Evet.
Maalesef bu durum ve bu örnekler sadece verdim. Ben durumu anlatmak istesem sabaha kadar konuşurum, bitir, bitirmem.
Evet.
Ve binlerce hikaye gördüm. Binlerce gördüm, kendi gözümle gördüm.
Özellikle çocukların e, gözünüzün önünde vefat etmesi, şehit olması çok acı bir şey değil mi?
Çok, çok,
Biz buradan hepimizin içi yanıyor.
çok maalesef.
Allah hepinize sabır versin. Başka bir programa da katılacaksınız şimdi.
Amin. Allah sizden razı olsun.
Enver abi her daim telefonun ucundayım. E, mutlaka bekliyorum.
İnşallah.
İnşallah e, iyi haberlerinizi bekliyorum. E, buradan da bir Kurtuluş Savaşı mücadelesinden siz e, hayırlısıyla iyi çıkacağınızı temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah sizden razı olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Hayırlı akşam, hayırlı akşamlar Enver abi. Allah razı olsun. Sağ olun.